Selam millet. Bu video Manhunt'ı Best of 3, yani 3 maçın en iyisi şeklinde oynadığımız için var. Diyelim ki birinci maç bitti. Sonrasında arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Diyoruz ki misal ben kendime 3500 sağlık istiyorum. Onlar da örneğin ya kabul ediyorlar ya da olmaz şu kadar arttırabilirsin diyorlar. En son böyle pazarlık yapıp anlaşıyoruz. İkinci bir round atıyoruz. Bu da o videonun devamı niteliğinde diyebiliriz, yani öyle izleyebilirsiniz. Eğer aramızda yeniyseniz abone olarak, hali hazırda zaten aboneyseniz de beğenip yorum atarak destek verebilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese minnettarım. Ayrıca bu arkadaşlar gibi videolarıma gelmek istiyorsanız katıl üyeliği almalısınız kademe 3. Katıl üyeliği de hemen abone ol tuşunun solunda. Eğer iPad veya iPhone kullanıcısıysanız videonun açıklamasında linki var. Böyle videolara Instagram'dan katılıyorsunuz. Haberiniz olsun. Kademe 3'e sadece avantajlı oluyor. Ayrıca Instagram'dan etkinlikleri takip ederek de katılabiliyorsunuz. Diyecek söz kalmadı. İyi seyirler efendim. Evet gençler, geri döndük. Daha adil bir eşleşme sistemiyle karşınızdayız. Ben niye flash aldım bilmiyorum. Şöyle bir A hücumu yapıyorum. Canım fazla, kafam rahat. Şurada bir reis vardı ya, nerede? Hı. Ben bıçak yedim. <laughs> Gitmiyor abi, mermiler gitmiyor. Bak bak, mermi gitmiyor. Bak bak. Bak. Yemin ediyorum var ya, 2500 canla zar zor anca anca anca. Oğlum 15 kişisiniz, Allah'tan korkun lan. Ben burada masum masum.
İyi iyi, 2500 can alabiliyorum en azından. Benim hatam, çok açık durdum. Alırdım da. Oğlum bak şu çektiğim eziyet için bu videoyu beğenmezseniz harbiden fena olur ha. Beğenin lan videoyu. Karşıda kul tutanlar var. Chat'e yazdığım gibi. Yani iyi oyuncular var. O yüzden zorlanıyorum açık konuşmak gerekirse. Ya 1500 canla hayatta alınmazdı. Güzel vurdular oyun başında. Oo, öldüm. Oğlum mermi gitmiyor gitmiyor. Bak videoda kendiniz izleyeceksiniz. Mermi gitmiyor. O kadar çok gecikme var ki. Mermi gitmiyor gitmiyor. Şaka gibi ya. Bir tane fake atalım, sonra dönüp alırız base'den. <laughs> Birbirlerini yakıyorlar. Bak şimdi.
Güzel denemeler. Tamam. Tamam. Şimdi. <laughs> 29 can. Bak AWP bait'i çok iyiydi. O ilk üçünü öldürdüm ya direkt 12 kişi indiler ya. Yok 11 oluyor evet AWP'yi sayarsak. Çok avantajlı oluyorum. Böyle. Bak, bakmıyorlar zeki oyuncular valla geçen sefer gibi değil ya. Bombayla direkt zaten 2300 yeni de. Bak şimdi bait hop. Bana silah verenlerden Allah razı olsun. Dur dur bu sayılmaz bu sayılmaz bu sayılmaz bu sayılmaz bu sayılmaz. Baba sen neler diyorsun? <laughs> Şuna var ya basit diyen adam oturup ağlasın köşesinde. Vallahi değil ya. Yemin ediyorum değil ya. Bu adamlar öyle düz adamlar değil ya. Sadece F4 3 hesabını legit yapmış bir adam. Mallar. Yakalandık ama.
Oy Ümeyr. Kaçarken peeklerim diyorsun ha? Lan Ümeyr ne dallama adamsın. Ay çok sıkışıyorum bir dakika. Ya en mantıklısı da daralan diye. Aa. <laughs> İçeride ajanım var Robdi. Tamam, bu sefer basit olacak. Bu sefer işimiz basit. Bak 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 nasıl donuyor, görüyor musunuz? Ya abi. Köpek herifler ya. Ya abi Ümeyr ya. Ya Ümeyr ya. Ya Ümeyr sen Diyarbakırlısın. Kendine göre City'de oynayamamalısın Ümeyr. Ya. Çok zor. Abi niye geçen sefer daha basitti? Tamam kendim biliyorum zaten, cevabı kendim biliyorum. Biraz toplansınlar. Böyle gireceğim. Güzel bombaydı o.
Hayır! <laughs> Çok heyecan yaptım, dur. Yemin ediyorum var ya şu an eminim video öyle bir parmak dokunuşum sesi geliyor ki. Gerçekten eminim ona yani. Şu an sırılsıklam terledim, dur. Dur sırılsıklam terledim ya. Böyle bir şey olamaz abi. Ya baba o AWP'li beni mahvetti ya. Kimdi o AWP'li ya? Lan oğlum bak. <clears throat> Sıkıntı ne biliyorsunuz mu? Gitmiyor mermi. O kadar kalabalık ki input lag var. Böyle adam böyle mermi adamın içinden geçiyor ama isabet etmiyor. Çok zor vallahi çok zor ya. Böyle bir smoke atalım. Bu tamam bir de bir de. De oğlum oradan öyle vurulur mu lan? Ben gidiyorum ya.
Sağlam almışım şöyle. Şükür. Tamam, şimdi içlerine girince şaşırıyorlar ne yapacaklarını. Bu taktiği şimdi sömüreceğiz. Bu taktiği ölümüne sömüreceğiz. Nasıl derseniz önce B'den gidip entry alacağız, sonra A rush atacağız. Ama böyle bombalarla falan. Tamam, bu bir. Bir de flashlıyorum. Şimdi benim burada saklandığını düşünecekler, tamam mı? Şöyle bir iki enayi yakalayalım. Lan nereden yiyorum mermiyi? Abi gitmiyor mermi, gitmiyor bak. Orada 3 kilim var benim, gitmiyor mermi ya. Şaka gibi ya. Oğlum çok zor lan, ben bu kadar zor olacağını <laughs> tahmin etmiyordum. Ay. Umarım video hışırtıdan berbat olmamıştır ya. Bu arada yeni eldivenle oynuyorum. Tabii grafik düşüşü aldık da. Aha, bir kişi kendini alırlar. Sen bana güzel hasar vurdun senin. Allah'ın var senin. Allah'ın var senin. Ananı satayım.
Ya abi pompalıyla bekliyor Vers. Vers pasa sana ikram edeyim Vers. Üçkağıtçı Vers ya. <laughs> Yok alamam yani, imkanı yok. Agalar beni kevgire çevirdi. Hızlıyı deneyeceğim yine. Baba dur bir dakika dur. Mermi gidiyor dur. Mermi içinden geçiyor. Bak yine merminin içinden geçiyor. Bak görüyor musunuz? Ya yakmayın. Hitler'in torunu musunuz siz oğlum? Niye yakıyorsunuz ya? Kimi yakıyorsunuz? Neyi yakıyorsunuz ya? Yakmayın artık ya. Yakmayın oğlum. Yakmayın ya. He. He. Aa gitmiyor bak, mermi gitmiyor. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çok vurdu. Umarım mikrofonu üflemedim. Ya abi çok kasıyorum kendimi ya. Öyle bir sıkıyorum ki kendimi. Lan biri çıkıp arkamdan vursa kafamı dağıtacak bak, pekmezimi akıtacak. Zaman. Ya zaman ya. Ya zaman ya, ya yapacağınız işe sizin ben ya. Ya. Aşırı zor. Aşırı zor. Mami nasıl beni iki kere vurdu? Mami daha önünü göremiyor. Nasıl?
Tükürseler öleceğim zaten, ben saklanıyorum. Sıkıştım köşeye, ne yapacağım? <laughs> Zaman da yok. Ya Ümir öldürmesin beni ya. Herkes olur, Ümir olmaz ya. E ben çıkmam buradan, zamana giderim. <laughs> Ya. Baba bir şey söyleyeyim mi? O kadar zordu ki. Giren herkese teşekkür ederim. Bir sonrakinde şartları biraz daha değiştireceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın devamı için. Sizleri çok seviyorum. Arkalarımızla bir görelim. Göremedik çünkü lobiden attı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.